続いて右方向です。
So many cars.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Nara'nın Sakurai bölgesinde bulunan Hasedera Tapınağı'na geldik. Birazcık dağlık bir yer. Ben bunun reklamını tren istasyonlarında görmüştüm. Tren istasyonlarına böyle asıyorlar gezilecek, işte tavsiye edilen güzel yerler falan. Burayı beğenmiştim, gelmek istiyordum. Sonra internetten araştırdım. Böyle sonbahar fotoğrafları çekebileceğim tapınak tarzı yerleri. Böyle hem de ormanlık olsun dedim. Hem yürüyüş yapmış oluruz. Bu tapınağı da gördüm. Ee, gerçekten çok güzel bir yer. Büyük. Yani bunun etrafında başka tapınaklar da var. İsterseniz gidebilirsiniz.
Coca-Cola.
Tapınağın bu köşesinde e, böyle otomatlardan var. Ve e, Coca-Cola'nın Nara özel e, kolası varmış. Üzerinde de yazıyor. Az önce Masaki gösterdi. Öyle fark ettim. Otomatları göstermişken onunla ilgili şunu da söylemek istiyorum. E, tren kartlarıyla da ödeme yapabiliyorsunuz ya da kredi kartıyla falan. Bütün hepsi geçiyor. Suica, Icoca, işte diğerleri falan. Para kısmı zaten burada. Diğer, bir de şey, bazı yerlerde telefonla falan yapabiliyorsun. Bu Coca-Cola şeyinin Cook On diye bir uygulaması var. Masaki de indirmişti. Şuradan yapılıyormuş hatta. Yani bayağı bir yolu var. Eğer paranız yoksa başka türlü de alabiliyorsunuz. Yanınızda bulunan herhangi bir kartla ya da telefon uygulamasıyla. Şu tarafta da tuvaletler var. Dağlık bir yer olmasına rağmen birçok tuvalet bulunuyor ve çok temiz. Bazı yerlerin tuvaletleri birazcık kirli oluyor açıkçası. Dışarıda böyle turistik yerlerin, ama burası gayet temizdi.
Üst katlarda çok güzel manzaralar vardı. Bol bol fotoğraf ve video çekmeye çalıştım ama çok gürültülü olduğu için fazla bir şey konuşamadım açıkçası. Burası da yine dua etme kısmı. Şurada bir kutu var, ona para atıp daha sonra bu çanı sallayıp dua edecekler. Şurada bir fare figürü var. Bu sene de iki bin yirmi bir yılda fare yılı olacak. E pardon, iki bin yirmi yılı fare yılıydı. iki bin yirmi bir inek yılı olacak. Şu sarı top gibi olan şeye dokunup öyle dua ettiler. Yok, dokunmuyor galiba, uzaktan şey yapıyor. Bir de korona var ya, belki de o yüzdendir. E, gerçekten de güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Böyle gelip gezdikçe ve manzaralara baktıkça içim açıldı. Çok güzel fotoğraflar çektim. Video da çekmeye çalıştım. Ama sanırım daha çok fotoğraf çektim. Onları Instagram'da paylaşacağım. Instagram linkim e, aşağıda olacak. E, videonun başına da yazıyorum zaten ismimi. Burada da otomatlar. Kahve, dondurma, ne ararsanız var. Kahve çekirdeklerinden yapılıyor. Burada da içecekler, meyve suyu falan.
Yok, meyve suyu değil, başka şeyler varmış genelde. Mısır çorbası gibi şey. Sodalı şeyler, sütlü çay falan. Az önce şu tarafta herkes, e, bunun resmini çekiyordu. Bu taraftan da daha yakın biçimde görüyoruz. Ama bu taraftan çektiklerinde böyle ma-, tamamı çıktığı için manzarası daha iyi çıkıyordu.
Burası da hediyelik şeylerin satıldığı bir sokak. Genelde yiyecekler var. Fazla süs eşyaları yok. Burada da erişte tarzı şeyler var. Sanırım el yapımı. Kesimleri de birazcık değişik. Maçalı, işte, e, şöyle çiçekli ve yuzu, portakala benzeyen bir şey. Şöyle ince bir şey bu da. Erişte. Bu da soba.
Do you want something?
We can buy.
This one?
Aa, hangisini seçsem? This one we didn't eat ever, ume.
Yeah.
Yuzu also, but what taste I don't know. Did you eat before?
Yeah, yuzu oishi. I like.
Okay.
Get to.
Şu ikisini hiç denememiştik.
Ah,
Onları aldık. Çiçekliyle portakal gibi olan. Mandalina'ya benziyor.
this one good for Tatsuki?
Ah, if you want, can buy for them too.
Hmm.
Yarın e, kardeşinin evine gideceğiz. Onlar da Osaka'da yaşıyor. Onlara da bir şeyler alalım dedik. Yani e, hem kendimize hem onlara. Yarın giderken götüreceğiz evlerine.
めっちゃ。
Tsukemono.
Like, yeah.
はい。
Bu da turşu gibi bir şeymiş. Az önce kadın verdi.
はい、ありがとうございます。こんにゃくとごぼう。これいけるかな、こんにゃくとごぼう。珍しい。
Hmm. Hmm, o işi güzelmiş.
初めて見まし
Biraz
はい。
た。ああ、
zencefil var birinde.
はい。
Bu da biraz değişik.
うん。
Bu da güzelmiş. Balıklı bir şey. Beğendim. İkisi de güzeldi böyle Japon tatları. Ama ilki birazcık acı gibi. Zencefil olduğu için.
冬柿、柿を干したやものですね。
ああ、はい。
あの、冬柿をそのまま天日に干してます。うん。もうドライフ ルーツ。
Şöyle bir şeymiş.
ああ、
はい。
Kuru meyveymiş.
まあ、奈良は柿の名産地ですからね、一応。
はい。
Nara'nın mey- Nara'da ünlü bir meyveymiş ama tam olarak ne diyor anlamadım. Galiba şu cennet meyvesi mi öyle bir şey diyoruz ya. İsmini unuttum. Şundan.
Hmm, zenbu oishii. Şundan almak istedim. Bu da çok güzel. Görünüşü de çok tatlı. Hmm, it was nice. Oishi. Dry fruit.
You want?
Hmm, we can. Kadının verdiğini beğendim. Biz de alalım bir tane. Böyle sebzeli meyveli şeyleri seviyorum ya. Hı? What?
Oh, that's good. This one, this one.
Bundan hem bize hem kardeşimize, kardeşine aldık. Bir, şu pakettekilerden vazgeçtik. Şimdi de mochilerden deneyeceğiz. Böyle el yapımı mochiler.